Saçboyamak caiz midir?
Saç ya da sakal boyamak erkekler için özellikle bu konuyla alakalı bunun caiz olabilmesi için Hanefi fıkhında dört şarttan bahsediliyor. Bu dört şarttan birincisi renginin siyah olmaması. Bununla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke fethinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın babasını beyaz bir şekilde gördüğünde yaşlanmış. Bunu rengini değiştirin, yani kına sürün ama siyahtan sakının ifadesini referans alarak Hanefi fukahası diyor ki siyah renk olması caiz değil ama siyahın dışındaki bir renk olursa caiz olur. Bu birinci şart. İkincisi jöle gibi altına suyun ulaşmasına engel olacak bir tabaka oluşturmaması gerekir. Böyle bir tabaka oluşturursa bu boy abdestine ya da abdeste meste engel olacaktır. Bu da caiz olmaz. Yani kına gibi sadece yalın renk verecek bir tabaka oluşturmayacaktır. Üçüncü şart olarak da içinde haram olan, necis olan bir maddenin bulunmaması. Bu da kullanılmasına engel olur. Dördüncüsü de tıbbi olarak kişiye zarar vermemesi. Bu dört şarta havi olursa, bu dört şartı barındıracak olursa saç ya da sakalı boyamanın caiz olduğunu ifade edebiliriz.